Arkadaşlar merhaba, ben Yavuz Hoca. Hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda on birinci sınıf ders kitabımızın ikinci ünitesi, yani gazlar ünitesinin beşinci bölümü gerçek gazlardaki soruları birlikte çözeceğiz. Çözeceğimiz kitabın yazarlarını görüyorsunuz. Elinizde bu kitap yoksa diye açıklama kısmına bunun P D F'ini bırakıyoruz. O linkten indirerek kullanabilirsiniz. yüz on dördüncü sayfada bu ünitenin arkadaşlar e, neler kazanıldı kısmı. Burada gerçek gaz, ideal gaz anlatılmış bir metin verilmiş. Diyor ki işte burada bir öğrenci, neydi öğrencimizin adı? Duru. Evet, Duru deney yapıyormuş falan filan. Şimdi bir kere biz şunu bir hatırlayalım isterseniz. İdeal gaz nedir? Gerçek gaz nedir? Arkadaşlar ideal gaz tanecikler arasında etkileşimlerin olmadığı varsayılan gazlardır. Bakın gerçekte böyle bir şey yok. Tanecikler arasında mutlaka bir etkileşim az da olsa vardır. Yani siz nefes alırken aldığınız o oksijen gazı aslında ideal gaz değil. Peki gazlar nasıl olursa daha ideal olur veya ideale nasıl yaklaşırlar sorusunun cevabında diyoruz ki biz eğer gazların sıcaklıkları artırılırsa ve basınçları düşerse o zaman o gazlar ne yapar arkadaşlar? İdealliğe yaklaşır diyoruz. Ya da tanecikler arasındaki etkileşimler daha az olan gazlar daha idealdir diyoruz. Yani tanecikler birbirini daha az itip çekiyorsa, aralarında etkileşim daha azsa o zaman daha ideal. İdeal olan aslında idealde etkileşim sıfır. Ama gerçekte sıfır diye bir şey yok. Ama düşük olması ihtimali var. Yani ne olursa daha düşük olur. Düşük olursa da daha ideal olur. Dediğim gibi yüksek sıcaklıkta, düşük basınçta ve mol kütlesi daha küçük olanlarda arkadaşlar bu durum söz konusu. Diyor ki işte Duru yukarıda zaten şu metni arkadaşlar siz bir okursunuz. Duru diyor aşağıdaki sonuçlar şöyleymiş. Bunları okumuş ve şu sonuçları çıkarmış. Diyor ki farklı gaz moleküllerinin ideallikten sapma miktarı farklıdır. E, tabii ki çünkü farklı gaz moleküllerinin mol kütleleri de farklı olacak. Mol kütlesi küçük olan ideallikten daha az sapacak. Ama mol kütlesi büyük olan gazlar birbirleriyle daha çok etkileştikleri için ideallikten çok fazla sapacaklar. Çünkü apolar moleküllerde mol kütlesi arttıkça moleküller arası çekim kuvveti de artar. Bu nedenle gazlarda ideallikten sapmanın daha çok olduğu gözlenir. Yani mol kütlesi arttıkça diyor daha çok sapar. Ve B'de ne diyor? Yüksek basınç düşük sıcaklıkta gazlar ideal davranıştan uzaklaşır. Bakın yüksek basınç ve düşük sıcaklıkta. Daha ideal olması için ne yapmam lazım benim? Basıncı düşürmem, sıcaklığı artırmam lazım ki daha ideal olsun. Şöyle daha diyelim. İdeal olsun demek de doğru değil tabii ki. Bakın burada bir grafik var. Görüyor musunuz? Hidrojen, N iki ve C H dört, yani hidrojen, azot ve metan gazları var burada. Bunların mol kütleleri verilmiş. E bunlara baktığınız zaman mol kütlesi en küçük olan kim? Hidrojen gazı. O zaman en ideal olan hidrojen gazı değil midir?
Bana aşağıda da bunu soruyor. Diyor ki grafiklerde Duru'nun ulaştığı sonucu destekleyen nedir diyor. Arkadaşlar grafiğe bakın. Hidrojenin eğrisine baktığınız zaman bakın diğerlerine göre şu bir çizgisine, bu ideal gazın çizgisi arkadaşlar. Bu ideal gazın çizgisi. Bunlardan ideal gaz çizgisine en yakın olan kim? Hidrojen. Ki hidrojen olması gerekiyor zaten. Baksanıza mol kütlesi bunun iki. Diğerlerinden daha düşük. Mesela şu ikisini karşılaştırırsanız C H dördün daha ideal olması gerekiyor. Gerçekten de bakın C H dört arkadaşlar burada daha sağ tarafta ve ideale daha yakındır diyoruz. Dolayısıyla bu eğriye baktığımız zaman aslında Duru'nun değil mi bulduklarını desteklemiş oluyor. Duru sıcaklıklarına göre gazların idealliklerini karşılaştırıldığında hangi sonucu elde eder? Bakın arkadaşlar sıcaklıklar da sağ tarafta verilmiş. <clears throat> Özür dilerim. Biz ne dedik? Sıcaklık artarsa dedik daha ideal olmaz mı? E burada bakıyorsunuz en yüksek sıcaklık nerede arkadaşlar? bin Kelvin'de. En yüksek sıcaklıkta eğrisi ideale en yakın olan bu gaz gördüğünüz gibi. Değil mi? Dolayısıyla sıcaklık arttıkça daha ideal olmuş. İşte bu eğrilerde ne oluyor arkadaşlar? Bizim dediklerimizi Duru'nun bulduklarını destekliyor diyoruz. Bu kısım bu kadar. Başka bir soru yok arkadaşlar. Bundan sonraki videomuzda üniteyi bitirirken kısmı var. Tabii ki diğerleri gibi oldukça uzun bir ünite bitirirken kısmı. O kısmı beraber çözelim isteriz. Hepinizi bekliyoruz. İyi çalışmalar.